Fener Rum Patriği Bartholomeos, ABD Başkanı Donald Trump'la Beyaz Saray'da bir araya geldi. Görüşmede Türkiye'deki Hristiyanların karşılaştığı zorluklar ve Patrikhane'nin ekümenik rolü masaya yatırıldı. Patrik, "Bizi ilgilendiren konuları, Türkiye'de kalan az sayıdaki Hristiyanı, karşılaştığımız zorlukları ve hayatta kalma çabalarımızı konuştuk," dedi. Heybeliada Ruhban Okulu ve Papalık Ziyareti. Bartholomeos, görüşmede Heybeliada Ruhban Okulu'nun durumuna da değindi. Patrik, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın girişimiyle okul ile Türk hükümeti arasında başlatılan diyaloğun hızlandırılmasını ve 2026'da ilk öğrencilerin kabulünü hedeflediklerini aktardı. Ayrıca Papa Leo'nun yaklaşan ziyaretinin gündeme geldiği belirtildi. Türkiye'de Hristiyanların durumu. Fener Rum Patriği, Türkiye'de Hristiyanların nüfus olarak çok azaldığını vurguladı. Türkiye nüfusu yaklaşık 84 milyon, Hristiyanlar bunun belki %1'ini oluşturuyor. Okyanusta bir damlayız. Bartholomeos, Orta Doğu'daki Hristiyan nüfusun azalmasına dikkat çekerek Trump'ın konuya ilgisini istediğini de söyledi. Ukrayna Kilisesi ve Rusya tepkisi. Görüşmede Ukrayna Ortodoks Kilisesi'ne verilen otosefali kararı da gündeme geldi. Bartholomeos, Trump'ın bu karara takdirle yaklaştığını öne sürdü. Rusya bu karara kanonik ihlal olarak nitelendirirken, Devlet Başkanı Vladimir Putin ise Bartholomeos'un motivasyonunu ABD yönlendirmesi ve ekonomik çıkar olarak değerlendirdi. Roma ile diyalog ve uluslararası etkinlikler. Patrik, Roma ile sürdürülen teolojik diyaloğa da değindi ve uluslararası ortak komite toplantısının gelecek yıl yapılacağını söyledi. ABD'deki Yunan diasporası ve yüksek görevlerdeki Yunan kökenli isimlerle bir araya gelmekten gurur duyduğunu aktardı. Toplantıya katılan yetkililer. Trump-Bartholomeos görüşmesine Başkan Yardımcısı J.D. Vance, Başkanın İstihbarat Danışma Kurulu'ndan Reince Priebus ve Bilim Danışmanı Michael Kratsios katıldı. Türkiye'nin ABD Büyükelçisi Sedat Önal'la Yunanistan'ın ABD Büyükelçisi Ekaterini Nasika da etkinliklerde hazır bulundu.